Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Güzeller güzel oyuncumuz Ayça Ayşin Turan'dan yepyeni bir videonu, yepyeni bir paylaşımı sizlerle bölüşmeye devam ediyorum. Sevilen sevdiğimiz güzel oyuncumuzun tatlı mı tatlı görüntülerinden, çok seveceğiniz paylaşımlarından hazırladığım en güzel videoları, en güzel paylaşımları sizlerle bölüşmeye devam ediyorum arkadaşlar. Sizler de kanalımı izleyip destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Hoşça kalın.